Bir fonksiyonun alabileceği en küçük ve en büyük değer. Gençler, ikinci dereceden y eşittir fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun en küçük ve en büyük değer için tepe noktası bulunur. A büyük, önce a küçük 0 olmak üzere bulalım. A küçük 0 olmak üzere kollar aşağı doğru olduğu için arkadaşlar tepe noktası r virgül k için k en büyük değerdir. Bakın burada çünkü maksimum olmuş. A büyük 0 olmak üzere kollar yukarı doğru olacağı için bu defa T virgül R, T, tepe noktası R virgül K için konuşamadım bir türlü. K en küçük değerdir arkadaşlar burada. Çünkü artık minimum olmuş. Birkaç uygulama yaparsak daha iyi kavrayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Fx eşittir eksi x kare artı 6x artı 4m eksi 2. Fonksiyonun alabileceği renkli kalemle yazalım. En büyük değer 19 olduğuna göre parabolün y eksenini kestiği, parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Arkadaşlar bakın, sorunun orijinal halini yazdım. Parabolümüz bir kere kollar aşağı doğru. Çünkü a'sı negatif. En büyük değer arkadaşlar bakın buradaki en büyük değer ne demiştik? Tepe noktası r virgül k'da k'sı 19'muş. Ben aslında k'nın formülünü yazabilirim artık direkt olarak. Neydi k'nın formülü gençler? 4ac eksi b kare bölü 4a. Ya da x'ini bulursunuz. Yani r'sini bulup yerine koyarsınız. 4a idi. Yani yazıyorum. 4 çarpı a'sı eksi 1 çarpı 4m eksi 2 eksi b kare 36 bölü 4a. Eşitmiş gençler 4a. A'sı zaten 1, eksi 1'di.
Eşittir 19. Buradan düzenliyorum. Eksi 4 16m yapar. Eksi 4 artı 8 eksi 36 eşittir. Eksi 76 ise gençler buradan m eşittir. Burada direkt olarak m'i bulabilirim. M eşittir 3 olarak bulmuş olduk gençler. Peki artık direkt ne yapıyorum? Y ekseni kesi nokta. Artık fonksiyonu yazmak zorundasınız gençler. Fx eşittir. Eksi x kare artı 6x artı 3 kere 4 12 10. Y ekseni kesi noktanın ordinatı soruyor. X eşittir 0 için y eşittir 10 olarak bulmuş olursunuz arkadaşlar. Uygula 2 diyelim. F eksi 2'den 8'e kadar a virgül b. Fx eşittir x kare eksi 8x artı 12 bölü 4 olduğuna göre f fonksiyonunun alabileceği en küçük ve en büyük değer kaçtır? Peki arkadaşlar burada ne yapmamız gerekecek? Parabolü çizmemiz gerekecek. Şöyle parabolü çizelim bakın şu şekilde. Fakat bu defa aralık vermişler. Bize eksi 2'den yani şuradaki eksi 2 ile 8 aralığını vermişler arkadaşlar. Yani diğer kısımlar bizi ilgilendirmiyor. O zaman x eşittir eksi 2 için bulmak zorundasınız. F eksi 2 eşittir 4, 16, artık hızlı gidiyorum arkadaşlar. 16, 20, 32 bölü 4'ten 8 çıkıyor bakın. Peki x eşittir 8 için diye bulalım. F8 eşittir 64 64'ler götürecek, 12 bölü 4'ten 3 çıkacak. Peki arkadaşlar en küçük değer ise buradaki değerdir. Tepe noktasının apsisi. Pardon, tepe noktasının ordinat diyecektim. Dilim sürçtü gençler. Bir kere en küçük değer, en büyük değeri bulduk. En büyük 8. Peki en küçük R virgül K'dan gideceksiniz. R virgül K. R'yi bulalım önce. Eksi B bölü 2A. Yani 4. K ise gençler FR idi. Yerine koyun 4 kere 4 16. Eksi 32 artı 12 bölü 4'ten K'yı da bulabiliyorsunuz. 28 eksi 4 bölü 4'ten eksi 1 çıkıyor arkadaşlar. Bunu bir çerçeve içine almamda fayda var.
Demek ki en küçük de en küçük, yani minimum değeri arkadaşlar eksi 1 olarak bulmuş olursunuz. Yani en büyük değer 8, en küçük değer de eksi 1 olarak bulmuş oluruz. A ve B reel sayılar olmak üzere A eşittir 8 eksi x, B eşittir 24 artı x olduğuna göre A çarpı B çarpımını alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar bunu sayılardan yapabilirsiniz. Birinci yol ne diyelim? Sayı kümelerinden. Artık sizler profesyonelleştiniz kümeleri. A çarpı B'nin en büyük olması için gençler mümkünse A eşittir B olmalıdır. Ya da birbirine yakın. Yani eşit olmayabiliyor bazen. Birbirine yakın. Bunu renkli kalemle arkadaşlar bir çerçeveleyeceğim. Çünkü bakın bunlar önemli şeyler. Yazdırdık ettik ama yine de farkındaysanız tekrar etmekte fayda görüyorum. O zaman 8 eksi x eşittir 24 artı x'ten gençler eksi 16 eşittir 2x ise x eşittir eksi 8 olarak bulmuş oluyorsunuz. Bunu çerçeveleyelim. O zaman a sayısını bulduk. Eksi 8'di 16. B sayısını da bulduk. Eksi 8 çıkartın 16. Çünkü zaten ikisini eşit kıldık. O zaman a çarpı b'nin 16 çarpı 16'dan 256 olarak olduğunu görürsünüz. Peki ikinci yol ne yapacağız? Arkadaşlar ikinci yol parabolden. Konumuz parabol. Anlatmak zorundayım. Yani çarpıyorum direkt olarak. A çarpı B eşittir diyorum. 8 eksi x çarpı x artı 24 diyelim şöyle. Çünkü dağıtacağım bunu, pardon. A çarpı B'ye fx diyorum gençler. Yani eksi x kare gelecek. Artık bazı ara işlemleri atlıyorum. 8x gelecek. Eksi 24x'ten eksi 16x gelecek. Bir de eksi 8 ile 24'ün çarpımından da 192 gelecek. Peki arkadaşlar bu bir paraboldür. Kollar aşağı doğru. Neden? Çünkü A'sı negatif. Kollar aşağı doğru. Bize şuranın K'sını soruyor. Yani tepe noktasının arkadaşlar R virgül K'daki bize K soruluyor. K eşittir soru işareti. Çünkü en büyük ve en küçük değer oydu. Önce R'yi buluyorum. Eksi B bölü 2A'dan arkadaşlar ise R eşittir eksi 8 çıkar. Neden? Bakın eksi B eksi 16 bölü eksi 2'den eksi 8, evet. Artık bunları da atladık. Buraya kadar her şey güzel gitti arkadaşlar. Şöyle parantez aldım. K'yı da bulalım arkadaşlar. K'yı nasıl bulacaksınız? K eşittir FR. Yani K eşittir eksi 8'in karesi eksi 64 artı 128 artı 192'den gençler ise K eşittir. Buradan bir tane 64 kalacak. Bir tane 192 zaten var. İse arkadaşlar K da buradan 256 olarak bulunur. Şansa ikisi de birbirine eşit çıktı gençler.
Fonksiyonunun en büyük değeri 9 olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar birinci yol diyelim. Birinci yol formülden. Parabolümüzün denklemin, daha doğrusu grafiğini çiziyorum. Bakın şöyle değil mi de parabolümüz? F parabolümüz çünkü tepe noktası da burada. A'sı negatif olduğu için kollar aşağı doğru. Dolayısıyla şurası tepe noktası R virgül K. Bize K'yı vermişler arkadaşlar. K'yı 9 vermişler. Neydi K'nın formülü? 4AC eksi B kare bölü 4A. Formülden dediğim bu arkadaşlar. Bunu şöyle renkli kalemle bir çerçeve için alıyorum. Hocam zaten bunları çok iyi öğrettiniz dediğinizi duyuyorum. Bravo gençler. Ama yine de tekrar diyorum. Yani 4 çarpı A'sı eksi 1 çarpı C'si 3M eksi 4 eksi B kare diyor arkadaşlar 64. Bölü, hocam o nasıl bölü ya? Haklısınız gençler, ben de anlayamadım şöyle. Bölü arkadaşlar 4 çarpı A. 4 çarpı eksi 1'den. Burası neye eşitmiş? 9'a. Eksi 4 eksi 12'ye. Eksi 4 artı 16. Eksi 64 eşittir eksi 36. Eksi 12m arkadaşlar sağ tarafa alacağım. Diğerleri bu tarafa alacağım. 36, 42, 52. Eksi 64 eşittir 12m olacak İse 12m eşittir eksi 12. Buradan da arkadaşlar m eşittir eksi 1 olarak bulmuş olduk. Bunu bir bulut içine alalım. Bir diğer yoldan yapacağım. İkinci yol ise arkadaşlar tepe noktasının koordinatları neydi? Tepe noktası R virgül K idi ya. R'yi bulacağım önce. R eşittir eksi B bölü 2A'dan. Genellikle bunu öğretiyoruz öğrencilerimize. Yani siz değerli öğrencilerime eksi B bölü 2A arkadaşlar eksi 4 çıkıyor. Bunu bir yine bulut için alacağım veya çerçeveleyelim daha iyi olacak. Şöyle. Arkadaşlar K'yı soruyor. K da F R idi hatırlayın. Yani K eşittir eksi eksi 4'ün karesi eksi 8 çarpı eksi 4 artı 3m eksi 4. Bu eşitmiş 9'a. 9 eşittir eksi 16 artı 32 artı 3m eksi 4'ten. Bakın hepsini toparlıyorum şimdi. 16, 20, 12 eksi 3 eşittir 3m ise gençler buradan şansımıza yine m eşittir eksi 1 olarak bulmuş olursunuz. Nazmi öğretmen parabolü anlatmak için okul bahçesine şekildeki düzeneği kurmuştur gençler. Düzeneğin fırlattığı topun zamana bağlı olarak yere göre yüksekliğini veren denklem y eşittir ft eşittir eksi t kare artı 6t artı 18 olduğuna göre topun yere göre çıkabildiği maksimum yükseklik kaç birimdir? Gençler sorunun mantığını kavradık. Şunu bir silelim önce. Daha güzel çizeyim. Şöyle bakın buradaki maksimum değeri soruyor bana. Buraya tepe noktası derseniz R virgül K.
O zaman yazıyorum. R eşittir eksi B bölü 2A, K eşittir F R olarak buluyor idik. R eşittir. A'mız belli arkadaşlar. B'miz de belli. Eksi 6 bölü eksi 2'den R eşittir 3 olarak bulursunuz. Bunu şöyle bir bulut içine alıyorum. Peki FT, FR lazım. Yani onu da şuraya yazalım. K eşittir FR yani F3. K eşittir eksi 3'ün karesi artı 6 çarpı 3 artı 18'den arkadaşlar. K eşittir eksi 9 artı 18 artı 18. K eşittir 36 27 olarak bulursunuz. Demek ki buradan çıkan sonuç şudur arkadaşlar. Topun maksimum yüksekliği, maksimum yazalım. H eşittir 27 birim olarak bulmuş oluruz. F fonksiyonu alabileceği en büyük değer B, G fonksiyonu alabileceği en küçük değer K olduğuna göre B eksi K farkı kaçtır? Arkadaşlar önce 1 diyelim. F fonksiyonu dikkat edecek olursanız A'sı negatif, yani eksi x kare artı 6x artı 11. Bunu yazarken A küçük 0 olduğundan kollar aşağı doğru. Yani şurası bana aslında soruluyor en büyük değer zaman şuradaki T, R virgül K'daki hep K soruluyor zaten. Önce R'yi bulalım. R eşittir eksi B bölü 2A ise R eşittir eksi 6 bölü eksi 2'den buradan R'nin 3 çıktığını görüyorum. Bunu bulut için aldım. Yakında yağmur olup yağsın. Arkadaşlar bana K lazım. Daha doğrusu F fonksiyonu alabileceği en büyük değer B demiş ya. O zaman B diyebilirsiniz yani buradaki K'ya. B eşittir K eşittir F R'yi de hatırlarsanız. Yani B eşittir F R'den, yani F3'ü yerine koyalım. Eksi 9 artı 18 artı 11. Buradan B de 9, 20 çıkıyor arkadaşlar. Bakın B'yi bulmuş olduk. Bunu bir çerçeve içine alalım çünkü bunu kullanacağım. 2 ile yan tarafa yapalım. Bakın ne diyor? G fonksiyonu alabileceği en küçük değer. Arkadaşlar gx fonksiyonuna dikkat edecek olursanız 4x kare eksi 16x artı 11. Burada a pozitif olduğundan kollar aşağı doğru. Yani kollar yukarı doğru. Özür dilerim, dilim sürçtü gençler. Yani parabolümüz bu şekilde olacak. Dolayısıyla tepe noktamız yine R virgül K. Buradaki K da aslında en küçük değer olmuş olacak. O zaman yazıyorum. Diyorum ki R eşittir yine eksi B bölü 2A ise arkadaşlar R eşittir 2 olarak buluruz. Bunu da şöyle bir yine bunun için aldım. Bana ne soruyor? K. Aslında oradaki K küçük k, yani buradaki küçük k FR ile bulunur idi. K eşittir gençler. FR yani F2 4 çarpı 2'nin karesi eksi 16 çarpı 2 artı 11. Buradan K eşittir 4, 2 2 4 16 eksi 32 artı 11'den K eşittir gençler eksi 5. Bunu da bir çerçeve için alıyorum yine. Bakalım ne soruyor bize? Hocam B eksi K farkını soruyor. Arkadaşlar bu durumda B eksi K eşittir 20 eksi eksi 5'ten 25 olarak bulmuş olursunuz.